Şimdi stratejist Aydın Eroğlu bizlerle. Aydın Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun Aydın Bey. Şimdi İbrahim Bey de stüdyo konuğumuz. Biz savunma sanayi, bunun teknolojik katma değerli üretim, son kullanıcıya geçişi üzerine işte Çin, ABD, hani genel biraz ekopolitik süreci değerlendirdik. Şimdi bu soruyu aslında biraz da şöyle getirmek istiyorum. Bizim ihracatımıza etkisi, ihracat tarafında hep kur üzerinden bir yorum yapılıyor. İşte kur bizim rekabet avantajımızı ister istemez etkiliyor. Kuru biraz daha yukarı salmamız lazım. İşte pahalı kalıyoruz diye ama biz işin teknoloji tarafıyla ilgili konuşuyorduk. Şimdi malumunuz BYD ile ilgili bir yatırım kararı var. 1 milyar dolarlık. İşte Chery ile ilgili Sayın Bakanımızın ifade ettiği gibi görüşmeler devam ediyor. Aslında doğrudan yatırımlar noktasında bir know-how transferi en azından otomotiv sektöründe gözüküyor. Savunma sanayindeki artık elde edilmiş know-how'ın da son kullanıcıya, işte malumunuz cep telefonu aslında askeri amaçla üretilmişti ama sonrasında dünya işte çok büyük şirketlerin doğmasına sebep oldu ve milyar dolarlık, trilyon dolarlık artık hani değerlere ulaştılar. Bu tarafta bu teknolojik gelişmişliğin son kullanıcıya, yani savunma sanayinden artık ürün üretirken yüksek teknoloji son kullanıcıya ulaşacak şekilde bir hani üretim modeline ve ihracat tarafına geçmiş olmamızı, yani geçiyor olmamız ve bunun ihracata etkisi üzerinden bir soru sormuş olayım öncelikle.
Şimdi öncelikle bizim aslında en hızlı başladığımız alanların başındaydı yüksek teknolojide telefon, GSM alanında cep telefonları konusunda. Aselsan'ın yapmış olduğu telefon belki Türk'te dünyanın ilk örneklerinden bir tanesiydi. Ama maalesef biz devamını getirmedik. Motorola'ya yem ettik o dönemde yaptığımız işlerimizi. Şimdi Türkiye'nin aslında ihracatıyla alakalı en büyük problemi yüksek teknolojili katma değerli ürün üretiminin ve ihracattaki payının az olmasından kaynaklanıyor. %3 civarlarında şu anda bir ihracatta katma değerli ürün payımız var. 3,5-3,80 civarında. Şimdi biz en iyi şu an savunma sanayinde katma değerli üretim ve ürün yapar noktadayız. Sebebi de işte NATO ile, Avrupa Birliği ile çevremizdeki sıkıntılarımızla, Yunanistan'la alakalı problemlerimizle ilgili bize uyguladıkları işte Rusya-Ukrayna savaşında Rusya ile ilişkilerimizin iyi olmasından ötürü bize uyguladıkları ambargolardan dolayı biz belki de biraz kendi o yönümüzü geliştirmiş olduk. İyi de oldu aslında. Bu şekilde devam etmemiz lazım. Biz katma değerli ürün üretimini ne kadar arttırırsak, burada ihracattaki payımızı %5, 7, 8, 10 civarına doğru ne kadar çekebilirsek kurla alakalı dertlerimiz o kadar az olacak. Yoksa şu anda ikame edilebilir, bir başka şekilde üretilebilir ürünler, fason sanayi üretimiyle biz bu işi çok fazla götüremeyiz. Kurda tıkandığımız takdirde hemen görüyorsunuz ihracatçıların, başta tekstilciler olmak üzere hemen serzenişleri gelmeye başlıyor. Ama kuru serbest bırakıp da yukarıya çıkarsanız ithalatımızın üretimde %70'e varan bir ithalat kullanıyoruz. Bu sefer de hemen hemen her yerde bir ithal girdi sebebiyle enflasyonun yükselmesine neden oluyor. Yani biz üretim yapısından bir an önce çıkmalıyız. Şimdi Çin'in doğrudan yatırımlar konusunda BYD ile Chery ile ilave bir iki otomobil markasıyla daha Türkiye'de yatırıma kalkışması doğrudan yatırım açısından belki pozitif görülebilir ama bizim kendi otomobil sektörümüz de ciddi derecede güçlü, Avrupa'ya ihracat yapan, üretimini burada yapan ciddi şirketlerimiz var. Ama onların içerisinde de eşit rekabeti sağlamamız lazım. Yoksa biz Çinli BYD'ye, Chery'e 2 ayda bir takım yatırım olurlarını verirken Stellantis'te 1,5 yıldır satın alınmayı rekabet kurulunda onaylamazsak Avrupa'ya oradan gelecek olan 4-5 markanın Türkiye üretimini ihraç etme imkanı da geciktirmiş oluruz ve sonrasında da belki pazarımızı Çinlilere iyice kaptırmış oluruz. Şimdi buna da dikkat etmemiz lazım. Çin çok ciddi şekilde tüm dünyada bütün sektörlere giriyor. Savunma sanayine de yakında çok hızlı şekilde bence girmeye kalkacak. Lakin biz kendi üretimimizi özellikle stratejik alanlarda, savunma sektörü başta, GSM başta, işte internet alanı başta, biz bunları fiber altyapılarda olmak üzere yabancı şirketlere çok fazla vermememiz lazım. Burada yerli ve millilik çok daha ön planda olması gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi İbrahim'den de kısa bir yorum alacağım müsaadenizle. İbrahim, yani hocamızın söylediği, Aydın Bey'in söylediği aslında bizim az evvel değindiğimiz noktaların çoğu.
Evet.
Otomotiv tarafında Stellantis örneği aslında hani önemli. Yani buradaki rekabet noktasında veya şöyle diyeyim, borsa tarafında biraz da bu baskının, yani otomotiv tarafındaki baskının bir sebebi de aslında bu gibi duruyor. Hani burada kısa bir senden şey alayım, yorum alayım.
Tabii yani şimdi otomotiv tarafının iki farklı aslında konusu var. Birincisi Aydın Bey'in bahsetmiş olduğu gibi işte şirketlerin bazı yatırım alma kararları. Şimdi burada Stellantis süreci oldukça önemliydi. Zaten Şimdi şirketin yapısına baktığımızda mesela burada işte Tofaş'ın zaten %37,5'u Stellantis'e ait. Stellantis ayrıca bir operasyon yürütüyor. Maksat burada biraz operasyonu birleştirmekti. Bu süreç askıda kaldı. Doblo üretim yeri boşaldı. Yani şu anda Tofaş kapasitesini çok az oranda kullanmaya devam ediyor. Bir miktar bu beklentiyle piyasa iyi bir fiyatlama yapmıştı. Ama bununla bu gerçekleşmedi. Gün gün süre uzadı.
Süre uzayınca da bu sefer
Fiyatlara bakıyoruz. Belki en derin hani koç şirketler arasındaki iskontolardan biri bu tarafta. Ford tarafına bakıyoruz. Mesela Ford tarafı ticari araç tarafı ve burada pazar daha geniş durduğunu görüyoruz. Nispeten burada daha güçlü konumdayız ama ikinci bir konu ne? Kredi tarafı. Yani bireysel burada tüketicilerin yurt içi dinamikleri ve yurt dışı dinamikleri. Yurt dışı dinamikleri tarafında şu anda açılma gözüküyor. Ticari tarafta daha fazla gözüküyor. Aydın Bey'in demiş olduğu konu şu, evet hazır para geliyor, sıcak para yatırım geliyor diye bütün kozlarımızı, bütün teşviğimizi, desteğimizi oraya verip mevcutta zaten yıllardır bu noktaya getiren şirketleri de geride bırakmamak gerekiyor. Yani dengeli bir yapıda devam etmek gerekiyor ki Çin'in aslında burada şöyle bir handikap durumu daha var. Bu zamana kadar dış ülkelerden aldıkları know-how'ları, o beyin dediğimiz yani işin belki önemli kısmını, mühendisliğini dışarı çıkarmama üzerine kurgulanmışları bir stratejileri var şu anda. Bilgi bizde olsun, biz orada montaj yapalım, birleştirelim. Yani burada yine belki o kritik
artık yavaş yavaş yatırımlarla aslında bunu da transfer ediyor. İstese de istemese de o zaman.
ama yani burada biraz stratejik davranmaya çalışıyorlar. Yani tersi bir durumu yaşamamak için hani bu konuda otomotiv tarafı için oldukça önemli bir yerdeyiz. Bunun savunma sanayisi, savunma sanayi araçlarıyla ilgili de olumlu gelişmeler bu tarafta devam ediyor. Ama tabii kredilerin yüksek olması, işte ikinci el piyasasının inanılmaz derecede durgunlaşmış olması bu tarafı geri koydu ve yeni rakiplerin gelecek olması da ayrıca bir baskı unsuru bu tarafta.
Şimdi Aydın Bey, sizle devam edelim. Yani konu biz şöyle bir küreselden <laughs> aldık. Şimdi savunma sanayi, katma değerli üretim, otomotiv aslında ilk planda şey oldu. Ben aslında biraz da bu navlun maliyetleri ve Türkiye'nin jeopolitik konumu açısından ciddi bir avantajı var. Savunma sanayi yükselişiyle beraber aslında bölgenin çok güçlü bir ekonomisi ve hani ülkesi. Bu tarafta şu biz neleri yapmamız lazım ki biraz da tabii borsaya da bağlamak istiyorum. Çünkü hani yatırım günlüğü programımızın adı da hani bu tarafta borsada da ister istemez bir baskı olduğunu ve şeyi görüyoruz. Bu bir geçiş dönemindeyiz. İç talebi soğuttuğumuz, dış taleple büyümek istediğimiz ama dışarıda da ciddi sıkıntılar var. Hani bu süreci şöyle bir kısa, orta, uzun, yani nasıl istiyorsanız bize bir değerlendirebilir misiniz? Ya bunlar bunlar yapılırsa biz bu noktaya geliriz veya işte şunlara dikkat edilmesi lazım diyebileceğiniz neler var?
Şimdi Bahadır Bey, öncelikle biz bildiğimiz, gördüğümüz, alıştığımız doğruları bir defa bozmamamız lazım. Yani yeni maceralar aramamamız lazım. 2 sene evvel kendi kendimize piyasayı alt üst ettik. Yani rezervlerimizi boşalttık, enflasyonu öne çıkartıp da işte faizler enflasyon sebebi de kaynaklanıyor diye enflasyon yüksekken belki o tarihte 100-200 baz puan faiz arttırımı yapacakken biz tam tersi faizleri 8,5'lara kadar indirip ithalatçı olan bir ekonomide kurun çok ciddi şekilde artmasına, ondan sonra da her tarafta inanılmaz bir zam furyası yaşamaya başladık. Şimdi bir defa bunu bir kontrol etmemiz lazım. Üretim yapımızı biz değiştirmemiz lazım. Katma değerli üretime, yüksek teknoloji üretimine dönüyor olmamız lazım. Borsada tabii ki büyüyelim, tabii ki yeni halka arzlarla işte yatırımcı sayısını da arttırmaya, şirketlerin halka açılmasına işte arttırmaya çalışmalıyız ama Türkiye'nin ithalatın üretiminde ithal ettiği aramalların Türkiye'de üretimiyle alakalı belki bir takım yapısal hamleleri yapmamız lazım. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğunda o tarihte yapmış olduğu sanayileşme hamlesi gibi şimdi üretimde kullandığımız aramalların üretimiyle alakalı belki gelir ortaklığı senedi gibi bir paylar çıkartıp halkı, hane halkını biz bunlara ortak etmeliyiz. Böylece işte belli bir yatırımcı kitlesine vererek yaptırdığımız yatırımların mecburi ödemeleriyle, işte zorunlu ödeme sebepleriyle çok yüksek maliyet artıştı, devlete yük yaratan ve fiyatın da yukarıya artmasına, enflasyonun da yukarıya doğru tetiklenmesine neden olan üretim yapısından kurtulmalıyız. Şimdi biz bunların hepsini geçmişte yaptık, denedik, uyguladık, başarılı da olduk. Neden gördüğümüz aynı şeyleri tekrarlamıyoruz? Şimdi bunlar hata. Şimdi biz yaptığımız 2 yıldır uyguladığımız bir takım hatalı Merkez Bankası para politikalarından şu anda doğru yöne döndük ama bu doğru yöne dönüşümüzün enflasyona bir yansıması var. Şimdi biz enflasyonu kontrol edebilmek için de maalesef bir takım acı reçeteleri içmek zorundayız. Sıkı para politikasını maliye politikasıyla ve kamu tasarruflarıyla birlikte uygulamak zorundayız. Bunu uyguladığımızda ne olacak? İşte ekonomide daralmalar söz konusu olacak ki talep düşsün diye. Ama bakıyoruz şimdi sanayide bir düşüş var ama enflasyon istediğimiz gibi düşmüş değil. Talep çünkü hizmet sektörüyle alakalı bir takım alanlarda talebi henüz daha kontrol altına alamamışız. Çünkü biz ciddi şekilde de bu dönemde Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle hem Ukrayna'dan hem Rusların Avrupa ve Batı ülkelerinde bloke edilen paralarıyla ilgili ve şirketlerinin işte ambargo yemesiyle alakalı Türkiye'ye ciddi bir Yabancı Ukraynalı ve Rus yabancıların yerleşim olarak da şirket olarak da yönelmelerini yaşadık. Aynı şekilde Orta Doğu üzerinden de ciddi ve kontrolsüz bir sığınmacı akımımız var. Şimdi bunlar bizim inşaat sektöründe, konut sektöründe, arsada birçok alanda mevcut enflasyonu kontrol etmeye çalışırken ekstra enflasyon yaşamamıza neden oluyor. Ayrıca bir de gıda sektöründe dünya pandemiden evvel 10 yıl boyunca neredeyse fiyatları düşürürken biz fiyatların yükseldiğini yaşıyorduk. Pandemi başladı. Biz yine aynı şekilde gıda sektöründe fiyat artışları yaşıyoruz. Neden? Çünkü biz orada gördüğümüz bir fiyatı kontrol edebilmek için hemen ithalat silahına sarılıyoruz. İthal etmeye kalktığımız ürünlerde de aslında üreticiyi cezalandırıyoruz. Sonrasında o alanda üretim yapanlar üretim faaliyetlerine son verince daha da maliyetin artan, üretim maliyeti artmış bir üretim yapısına işte uğramış oluyoruz, maruz kalmış oluyoruz. Biz özellikle gıdada üreticiyi teşvik eden bir yapıya dönmemiz lazım. Şimdi kamuoyu da bu esnada ciddi tasarruf ettiren bir hale getirmemiz lazım. Şimdi biz maliye politikasıyla sıkı para politikasını destekleyeceğiz dedik. Ama henüz duyduğumuz orta vadeli programda 100 milyarlık bir tasarruf vardı kamuda. Onun ötesinde bir rakamı göremedik. Şimdi cep telefonu, kredi kartlarına 750'şer lira belirli limitin üzerinde işte para alırsak buradan 45-50 milyar alacağız diye düşünüyoruz. Ama bir Merkez Bankası'nın KKM ile alakalı bile bir yıllık faturası 800 küsur milyar lira oldu. Şimdi biz bu hataları bu şekilde sürdürmeye kalkarsak maalesef dünya genelinde hiç isimlerimiz üst üste gelmemesi gereken ekonomilerle dünyanın en yüksek enflasyonunu ve faizini uygulayan ülkelerinden bir tanesi olarak gözüküyoruz. Yoksa Türkiye çok ciddi bir potansiyel, interlantı, know-how'la, ulaşım ağlarının tam ortasında olması sebebiyle de vazgeçilemeyecek olan bir ülke. Yeter ki biz kendi kendimize vazgeçilemeyecek olan yapımızı farklı siyasi, jeopolitik, ekonomik istikrarsızlıklarla kendi kendimize bozmayalım. Biz doğru işleri yapmaya kalktığımız takdirde bu sorunları yakında aşacağımıza inanıyorum ben. Çünkü bu kadar sıkıntıya rağmen hala ayakta kalan bir ekonomi varsa bu Türkiye'nin ekonomisinin de aslında çok ciddi güçlü olduğunu gösteriyor. Ama tabii bu ekonomik hataları bir müddet daha biz sürdürmeye devam edersek o zaman pazarımızı şimdi otomobilde Çin'e hızlı bir şekilde açtığımız gibi her alanda da aynı şekilde yabancılara açmış oluruz. O zaman da bir müddet sonra biz bu ithalat kur sorununu hiçbir zaman yenemeyen, çok daha derin krizler yaşayacak olan bir ülke haline geliriz. Ben bu Kötümser düşüncede değilim. Biraz daha dişimizi sıkacağız. 2025'te enflasyonun kalıcı bir başlangıcından itibaren düşüş göstermeye başladığını görünce faiz indirimleri gelecek. Faizler de inmeye başlayınca mevduat faizleri düşecek. Borsaya rakip olan faiz ve mevduat yerini yavaş yavaş işte terk etmeye başlayınca borsanın canlandığını göreceğiz. Hızlı yükselmiş borsanın düzeltmesini diğer jeopolitik risklerle birlikte yaşadığımız için şu anda biraz tedirginiz ama ben artık düzeltme anlamında da borsanın destek görecek olduğu yerlere yaklaştığı kanaatindeyim. 8700 altında belki kısmi bir 8500-8200 riskleri de var. Ama bu ve bunun altındaki fiyatlarda yatırımcının borsada alıma yönelmesini orta ve uzun vadeyi düşünerek hisse senedi payını arttırmasını doğru buluyorum.
Çok teşekkür ederim Aydın Eroğlu Bey. Yayına verdiğiniz değerli katkılardan ötürü.
İyi yayınlar, hoşça kalın.
Çok sağ olun. İbrahim, sana da çok teşekkür ediyoruz. Buraya kadar yorduk. Sağ olasın desteğin için.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle iyi günler diliyorum.